But who is this conqueror, and where does his legend begin?
Herkesin de saçları
The enemy battering ram is preparing to advance.
Aa, Beko askerleri oraya mı getiriyor?
Abi B'ni B'yi alalım.
Tamam. Tamam. Seninle beraber dursun askerlerimiz orada.
The enemy battering ram is advancing.
Askerleri çağır o zaman.
Askerleri nereye yapacağım biliyor musun abi?
The enemy battering ram is advancing.
Söyle.
Şu adamın okçularının durduğu yer var ya.
<clears throat> Tamam.
Şuraya yapacaksın, karşıya. İşaret koyuyorum.
Tamam. Nereye?
Sır, sırık konuşlandır diyorum ya, oraya koysan. Oradan geriye kaçarsın.
Tamam. Tüfekçiyi mi diyorsun sen? Yo, tüfekçi almadım ben.
He, tüfek.
İstersen alayım tüfekçi.
Yok, savaşçı mı aldın?
Ha.
Abi tüfekçiyi sonraya sakla. Sonra işimize yarar. Savaşçı aldıysan iyi. Sıkıntı yok.
Oha,
Yukarıdan
The enemy battering ram has reached the gate.
tüfekçiyle başlamışım. Pardon.
tamam, oraya oraya konuşlandır. Bizimkiler çalışırken sen dalma direkt.
The enemy battering ram has reached the gates.
Tamam.
Abi şuradan geliş yapıyorlar şu anda.
Ben
Ben bir
sağdan geldiler Beko. Hatta benim adamlara geliyorlar.
o tar Abi tamam, bizimkiler saldırdı. Sen geriden geriden vurdur onları abi.
Our gate has been destroyed. Our gate has been destroyed.
Ana kapı da kırıldı.
Benim tüfekçilerimiz çalışıyor şu anda.
Geldim abi.
Yo, ben buradayım. Baş... Aha geliyor bak, savaşçı geliyor Beko. Savaşçı geliyor. Gel buna ulti at.
Önce düşürmemiz lazım. Aha, ulti boşa gitti.
Oha lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ay çok iyi. Kardeşim müthiş oldu Beko. Kaçayım mı lan?
Abi sıktık sıktık.
Sıkıyorlar Beko. Hem de köpek gibi sıkıyorlar kardeşim. Bomba bile attırdım Beko.
Ben adamlarıma bir can basıp geleceğim ya. Abi çok kötü ettiler benim adamları.
Oha lan. Tamam sen git git. Ay süvari geldi. Ananı sikeyim.
Skill is on cooldown.
Abi şunu dur.
Aha. Oğlum benim tüfek girdiler. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim seni. Orospu çocuğu seni. Ananı sikeyim seni.
Abi bak zırhı çok güçlü adamın, bir türlü öldüremiyorum.
Ananı sikeyim. Vurun lan şu piçi amına korum ya. Anasını siktimin oğlu ya. Vurun şu piçi amına korum ya.
Adamlarını geriye çeksen abi.
Kanka sikti adamlarım amına koyayım.
Ölmedi mi daha o piç ya?
Oğlum ölmedi ya. Ya kaç tane askerim yedi ya.
Öldürdüm. Ama biz çatışıyorken onu geriye çekiversene.
Çektim çektim gerideler. Amına koyayım ya. Beş tane askerim gitti ya. Avradını sikeyim.
Can bas.
Basıyorum ortak. Beko buradan sanki geriye gideceğiz gibi, ne diyorsun? Çık çık.
Evet.
İleri yukarıya götürüyorum Beko.
Götür abi. Şu merdivene pozisyon aldır abi.
Aynen.
The enemy has captured point B.
Ben bir, birim ikmal edip geliyorum abi.
Fall in!
Abi birim ikmal noktası çok uzaktaymış.
Amına koyayım. Aynen dağın başında. Çok kötü oldu bu ya.
Abi bu map'i bilsen burada konuşlandırırdın zaten. Ana yerde konuşlandırırdın.
Kanka, kanka konuşlandırdığımız yer iyiydi de herif çok güçlüydü ortak, ölmedi ki herif.
Abi işte silahımız güçsüz, zırhımız güçsüz. O adam bize vurunca daha çabuk hasar alıyoruz.
We serve the Emperor.
Ben askerleri buraya çeksem mi lan acaba?
After me!
Ne diyorsun Beko? Gerek var mı?
A da gidiyor. A nasıl gidiyor? A en alt değil miydi zaten? Orası gitsin, önemli değil.
He. Aha geldiler Beko.
Units, assemble!
Bunlar arkadan gireceğim abi. Adamlar bir gitsin.
The enemy has captured point A.
Zaten benim tüfekçiler canlarını bayağı azalttı ortağım.
Form close order!
Geldim Beko ben de yanına.
Get into position! Form close order! Attack! It is an honor to serve!
Of of. Beko iyi yedin kardeşim.
Form up! Form close order!
Beko piç ettin lan adamlara.
Abi şu bölgeye dikkat et.
Kanka ben getireyim mi aşağıya? C'de çatışma var gibi, ne diyorsun?
Yo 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 getirme getirme.
Tamam.
Where there is blood, there is gold.
<clears throat>
Get into position.
Abi bunlar pozisyon almış burada ya.
Units, assemble.
Okçularıyla ok atıyorlar.
Aşağıdalar mı? Bir yere taşı dediğinde taşıyayım bak.
Şurada okçular var. Aslında onları alabilsek çok iyi olacak da.
Nerede ortak? Aşağıdan mı hemen?
The Empire will live again.
Abi şurada.
Bizimkiler daldı. Orası mı acaba? Tüfekçisi de var aşağıda.
Form up! Form close order! Units, assemble!
Gel diyorsan getirip bir salayım bomba, ne diyorsun?
Form up! Get into position. Form close order!
Ben de alırım adamları.
Ay. Çağırıyorum Beko adamları.
Piç ettiler. Piç. Geriye git geriye.
Ananı sikeyim geri. Geldim Beko, yanındayım. Mınna kodumun oldu. Tamam bunu yeriz, bunun canı.
Alta gitme, alta gitme. Adamlar var.
Gel gel. Tüfekçileri de bırakasım yok zaten. Ben nereye kadar bomba atabiliyorum? Çok da atamıyorum ya. Oğlum bizim burada hiç askerimiz kalmamış ya.
The enemy captured the point.
Abi ben birim ikmal edip geliyorum.
The enemy captured the point.
Ama yuka yok yukarıya saklayalım ya.
Biz yaraydık bura gider. Tamam.
Abi geliyorlar.
Kanka biz bizimkileri koruyalım. Ne diyorsun? Bekocuğum adamı hiç ettik. Çok güzel. Aha tüfekçilerime saldırdı. Saldırı. Ananı sikim gittiler.
Eyvah.
Gittiler. Ananı yolunu sikeyim.
Abi iki dakika uzaklaş.
Ah ah çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Bizim adam da armut gibi bakıyor.
Çok kötü oldu bebekom.
Birimlerin çok başboş bırakıyoruz abi senin ya. Benim birimim yoktu zaten. Adamım yoktu.
Kardeşim öyle diyorsun da iki dakika geleyim sana yardım edeyim dedim. Piç oldu amına. İki dakika ya. İki dakika bile sürmedi lan Beko.
Abi.
Beko kaç geliyorlar. Beko geldim arkandan.
Öldüm.
Öl öldün mü? Ay amına sokayım.
Canım canım çok az. Ölmedim de. Yakalarsa öldürecek orospu çocuğu. Bizimkilerin hiç asker kalmamış. Çok kötü durumdayız. Öldür, hiçbir askerini koyma abi.
Beko hemen gidip asker alıyorum ben.
Sen al abi.
Abi <clears throat> cehennemin dibine yer yapmışlar ya.
Oo, kaybettik burayı.
Amına koyayım.
Ben geri çıkıyorum.
Piyade alayım değil mi lan? Zaten iki tane piyadem var.
Piyade al abi. Direkt gelenleri piç etmeye yönelik oynayalım. Ben de gidip bir ben de seçiyorum. C'yi kaybettik. Şu girişi bir kolla abi.
Beko
Ben hemen ikmal noktasını attım abi.
sen işaret at oraya.
The enemy has captured point C.
Ana şu andaki yeri alman lazım.
Tamam. Bekocuğum buraya pozisyonumuzu aldık o zaman. Nereye kapatalım şimdi buranı?
It's harvest time!
Abi ana yerden gelecekler.
Merdiveni mi diyorsun sen?
Merdivenden gelecekler. Ben de geliyorum.
Tamam Bekocuğum. Aha. Aha geldiler bile Beko.
Hurry up!
Geldim ben de.
Units, assemble! Form up! Form up!
Neredesin abi?
Direkt girişte savaşıyorum Beko. Ve muhtemelen ben de dahil adamlarımın hepsi de ölebilir kardeşim.
Position! Kill them all! Wipe them all! One step back!
This unit skill is on cooldown.
Charge! Quickly now!
Okçularına girdim Beko.
Form up!
Beko fena oldu herif.
Ben geriye çektim.
Beko fena fena oldu herif.
Geriye çektim birimleri.
Fena fena.
Çok çok iyi yaptın abi. Ben de geriye çektim.
Okçusu mokçusu kalmadı.
Going!
Anasını siktik adam.
Tamam abi, geriye gel. Geriye gel.
Anasını siktik anasını.
Canlar yoksa git can bas. Ben bekliyorum burada.
Kanka o benim yanımda bir tane eleman vardı. O da güzel daldı ha şaka maka.
Units, assemble!
Abi ben arkadan geldim ya.
Sen de arka...
Form up!
The enemy captured the point.
Ben de geldim de sen niye? Canları mı azaldı adamların?
Yo, ben geriye çektim adamları.
Get into position!
İki, iki birim girdiniz ya.
Attack at will!
Tamam şu an çok iyiyiz Beko. Ben şimdi bunları bir dahaki tura gene öldüreceğim. Beko'cum onların asker sayısı bizden daha fazla kardeşim.
Attack! Form up!
Daha mı fazla?
Evet.
Abi ben tek tek gelenleri öldürüyorum burada.
Get into position!
Evet.
Attack!
Vallahi şimdi kardeşim benim bir tur daha askerim var.
Attack at will!
Ah benim silahları burada kalsaymış Beko'cum ya.
And now!
Abi benim adamlara pis aldılar ha.
Geldim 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 geldim. Geldim Beko.
Benim hiç adam kalmadı.
Attack! At the double!
Şu olan adamlarıma bir can bastırıp geleyim ben ya.
Form up! After me!
Dört tane dört tane abi canlarını fulleyeyim de şunları.
Anası. Sikin lan şunu. Amına koydum bu çocuğu. Aha asker çağırıyor. Gelin buraya. Ordular.
Abi bir dakika daha dayanırsak bu iş olur.
To battle! Units, assemble!
Beko'cum ben askerlerimi saldırtıyorum o zaman.
Sen saldırt abi. Biz burada zaten kalabalığız şu anda.
Get going! Form up!
Abi kırk beş saniye kaldı.
Adamın adam dahil koca bir birim yok edildi kardeşim. Beko'cum hemen asker alıp geliyor. Yetişebilirsek.
We captured a point.
Acele etme abi.
Geldim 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 geldim.
Abi haritanın dışına çıktım.
Abi adamlarıyla geliyor.
Gördüm gördüm gördüm. İki saniye zaten.
Temiz win.
Bekocuğum daha bir birim full askerim vardı. Zaten onunla geliyordum.
<laughs> Güzel win oldu.
Çok güzel win oldu.